Like a Hellcat.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sana mikrofondan alınmış komik montajları izleyeceğiz.
Merhaba.
Bazıları da değil ama.
İsim ne?
Berkay.
Berkay. Nerelisin Ber- Berkay?
Rizeliyim.
Rize'nin neresinden?
Çayeli.
Çayeli. Çayeli bize anlat bakalım. Çay nasıl bir yerdir?
Kastamonu.
He?
Kastamonu.
Diyor ki diziyi anlat diyor.
Popüler kültür hakkı normaldir.
Kastamonu.
Herkesin kültürü farklıdır. Herkesin popüleri e, farklıdır. Herkesin e, değişimlikleri farklıdır. Herkesin bir popisi vardır. O popiden herkes kendinin memnun olması gerekiyor. Senin veya benim değil tabii ki. Herkes kendi düşüncelerini kendiler paylaşmalı.
Dayı bir de dediğini anlasak ya.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı? Şimdi mesela türban olayını çok karıştırdılar. Ha, aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu. Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir. Şu şekil giyinir. Ha hiç kimse kimseye karışmaya bir hakkı yok. Özgürlüğü bitir. Ha başörtü kurban olduğum ya Resulullah'tan gelebilir ama lakin ki öyle değildir. Eyvallah bu kadar.
Bu konu hakkında bir şey demek istemiyorum.
Hayırlı günler.
Hayırlı günler efendim.
Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranla?
Artist mi? Ne artisti? Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben elli beş yaşındayım. Biz araba alışverişi için geliyor buraya. Artist olarak bize gelmez o işler.
Ne anlamadım tam olarak.
Artış var mı diyorsun. O da şey olarak anlıyor.
A- araba alışverişi.
Artış var.
Artist.
Ha artış mı diyorsun? Artış arabalarda yok. Şu durumda para olmayacak artış olur mu ya? Para nerede ki artış olacak?
Ne?
Türkiye'de iyi eğitim görmüş bireyler neden Avrupa'ya gitmeyi tercih ediyor?
Ee, beyin göçü olarak düşünülüyor sanırım. Beyin göçü de benim bakış açıma göre eşleriyle anlaşamayan beylerin evini terk ederek il dışına ya da başka arkadaşlarının evlerine yerleşmesidir beyin göçü. Ben böyle düşünüyorum şahsen.
Sana göre beyin göçü gerçekten çok farklıymış.
Evet, beyin göçü budur. Sonuçta evde hanım
Çok saçma geçeceğim bunu.
Sizce mutluluğun formülü nedir?
Ne?
Mutluluğun formülü nedir sizce?
Ne mutlu. Ne mutluluğu. Anlamadım ki.
Mutlu olmanın formülü nedir?
Onu benimle karı bilir. Sen ne bileceksin ki?
Ben de onu öğrenmek istiyorum. Yani mutluluk e, sizce nasıl elde edilir? Veya mutlu olmak için ne yapmak gerekir?
Sivas Belediyesi'nin en son yapması gereken işi ilk önce yaparak eski sanayi bölgesindeki yıkıma esnafların sıkça kullandığı tuvaletlerden başlaması bölge esnafı tarafından büyük tepki topladı. Sanayi esnafı Belediye Başkanı Doğan Ürgüp'e öyle bir soru iletti ki bakalım Ürgüp bu soru karşısında nasıl bir cevap verecek?
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Aç, açıkça söyleyelim biz bunu. Nereye sıçacakmış? Gelsin nereye yapacakmış? Gelsin hadi gösterin. Göstersin desin ki işçi şurada. Ne yapacak? Çukuru eski hesaba mı gidelim? Çukuru kazıp böyle çukuru kazıp toprağı kazıp oraya mı tuvaletimizi yapalım? Bu kadar vicdansızlık, bu kadar insafsızlık olmaz. Müşteri geliyor, lavabo, lavabo nerede? Ne diyeceğim? Git belediyenin önüne mi tuvaletini yap diyeceğiz. Artık böyle diyeceğiz o zaman. Müşteri bize sorduğu zaman kardeş burada lavabo var mı diye. Kardeş belediye başkanımız yıktı da belediyenin önünü kullanıyoruz biz diyeceğiz.
Aynen öyle, öyle diyebilirsin.
Bayanlar haksızlık yapıyor musun?
Yok canım, hiç olur mu? Bayanlar güldür mü, çiçektir.
Bunlar sözlerde geçiyor genelde. Uygulanıyor mu?
Yok yok, uygulanmaz.
Eşinize yılda kaç kere çiçek al- alıyorsunuz?
İnan et eşime yılda ben hiç götürmemişim. Şimdi yalan yok.
Nerede burada eşitlik? Nerede burada kadına değer?
Şimdi abla erke, eşitlik. Biz işte çalışıyoruz o tarafa bu tarafa hiç çiçek düşün hatırımıza gelmiyor.
Hatırlamak için neler yapıyorsunuz?
Ha hatırlamak için git, gittik mi eve gittik mi yani elimizde ne oldu mu onu veriyoruz. Cebimizdeki parayı hepsini onlara veriyoruz. Zaten paramız evde kalıyor. Kendine alsınlar.
Evet.
İdris amca dışarılarda yatıyor.
Sokakta kalıyor, yatıyor, arkadaşlarında kalıyor.
Ne, neler söyleyeceksin?
İşte yardım edelim, sahip çıkalım.
Peki ne zaman oldu bu olay?
Cuma günü.
Nasıl oldu?
Mumdan çıkmış yangın. Ya başkanım.
Evet bir daha.
Size sahip sesleniyorum, sahip çıkalım dedeye. Sokaklarda yatıyor.
Şimdi gülmesini anlayamadım.
Lan hep beni buluyor.
Dede, dedeciğim.
Burada ev yanmış ama normal bir şeymiş gibi gülüyor.
Beni buluyor vallahi billahi ya.
Vallahi.
Seçme mi gidiyorsunuz? Ne oluyor? Dur, <laughs> bir daha söyle hadi.
Dedeye sahip çıkalım, komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor.
Haberci de şaşırdı, haberci de bozuntuya verdi.
Sokaklarda yatıyor yazık.
Siz kim oluyorsunuz?
Komşusu oluyorum.
Hmm.
Evet efendim, arabanızı getirdiniz. Kaçıncı defa getirdiniz ve nasıl
Kanka anlamıyorum sesini.
Kaç sefer getirdim? Üç, üç sefer getiriyorum. Bu üçüncü oluyor. Daha kaç sefer getireceğim bilmiyorum. Bunu e, açıkça burada ifade eden. E, geliyorum. Ben karayollarına gidiyordum. Allah seni inandırsın. Bir kere geliyordum. Ulan veriyorduk parayı, neyse işimiz bitiyordu, gidiyorduk. Şimdi üç sefer geldim. Daha kaç sefer geleceğim Allah bilir. Gari ben caydım diyebilirim Sayın e, Tayfun Bey.
Ama sizin sağlığınız için gerekli. Avrupa Birliği standartları var çünkü.
Ben bu Avrupa Birliği diyorsun. Ben kendim muayene olamıyorum. Arabanın e, arka koltuğunda şeyine bile bakıyorlar. E, neymiş? E, ulan senin telefon mu? He. Alo. E, şimdi arama. Şimdi ben röportajdayım. Muayene daha, daha bitmedi. Ne zaman bitecek? Allah bilir. Şimdi kapat. Ben seni so- sonra arayacağım. Şimdi, kusura bakma. Şimdi kararıyorum. Şimdi ben buraya geliyorum. Avrupa Birliği diyorsun. Ulan bu, bu yollar sanki Avrupa Birliği mi? Benim geliyorum neymiş arka koltukta emniyet kemeri diyor. Ulan benim ön tarafta emniyet kemeri kim takıyor? Bana bir söyle. Sen takan kaç tane insan var? Geliyorum yine asabım bozuluyor. Bura kendi paramızla rezil oluyoruz. Geldim oraya, ulan ne yiyecek bir, bir lokma bir şey buluyorum. Sabahtan beri kaç sefer geliyorum. Yağmur yağıyor, söz, söz temsil. Oraya git diyor, burada gitme diyorlar. Orada dur. Oraya gidiyor, orada durma. Oraya git. Araba orada bir maskara oluyor. Ben kendim kaç gündür işten kayıttan oldum ben. Ee, Yine asabım bozuldu. Neymiş Avrupa Birliği? İstemiyorum ben böyle Avrupa Birliği olacaksa. Ne güzel karayollarında biz bunu yaptırıyorduk. O zaman ne oluyordu? O zaman ne oluyordu? Hiçbir şey olmuyordu. Yine kusura bakma acık sinirlendim. Ben böyle Avrupa Birliği istemiyorum. Neymiş? Senin iyiliğin için. Ulan benim iyiliğim. Araba işte gidiyorum. Ben bunu kaç senedir kullanıyorum. Çoluk çocuk biniyoruz. Her yere gidiyorum.
Sesini kısayım. E arkadaşlar yeni videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye.